Karısına onun yerini üstün tut. Umulur ki bize bir yarara dokunur ya da ona evlat ediniriz dedi. Böylelikle biz Yusuf'u yeryüzünde yerleşik kıldık. Bu Mehdiyet'in hakimiyetini anlatan bir ifade. Ona sözlerin yorumundan bilgiyi öğrettik. Allah emrinde galip olandır. Bu cümlenin ebcedi iki bin on dört tane veriyor. Allah emrinde. Demek ki iki bin on dörtte Mısır'da bazı değişiklikler olacak. Bak iki bin on dörtte demek ki Mısır'da bazı değişiklikler olacak. Allah emrinde galip olandır. Allah, Allah, Allah galibun. Vallahi galibun ve Allahu galibun. Ee, Allah galip olandır. Yani Allah'ın galibiyeti mevzu bahis olacak inşallah. iki bin on dörtte umuyoruz. Ayetin işareti öyle gibi görünüyor. Ancak insanların çoğu bilmezler. iki iki yirmi iki ergenlik çağına erişince Yusuf kendisine hüküm ve ilim verdik. Hüküm, hükmetme. Mehdi'nin özelliği nedir? Hükmetme özelliği var. Ve ilim verdik. İşte biz iyilik yapanları böyle ödüllendiririz. Ee, ledün ilmi de dahil her türlü ilim. Evinde kalmakta olduğu kadın ondan murad almak istedi ve kapılarını sımsıkı kapattı. Kapatarak. Tabi bu ayetlerde e, kelime kelime bazı şifreler verilir. Kapalı şifre mesela. Demek ki Mısır'da kapılar kapatılacak. Müslümanlara yardım gelecek, kapılar kapatılacak. Şu an mesela Mısır'da yapılan bu. Değil mi? Ee, birçok yerin kapısı kapatılıyor. Birçok tünel kapatılıyor. Müslümanların birbirine bağlantıları ortadan kaldırılıyor. Ee, kapıları sımsıkı kapatıyor Mısır özellikle. Dış aleme de Müslümanlar da kapılarını kapattı. Ee, buna da bir işaret gibi görülüyor buradaki ifade.